Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Dünyanın gözü İran ve İsrail arasındaki sıcak çatışmada. Artık buna savaş diyebilir miyiz bilemiyoruz tabii, biz gönlümüzden geçen savaş olmasın. Buna savaş demeyelim ama bu sıcak çatışmanın da dünya ekonomisine etkisi kaçınılmaz. Bu ekonomideki etkiyi, piyasalardaki etkiyi konuşacağız. Habertürk Finans Editörü Rahim Ak ile hoş geldin.
Merhaba Helin, hoş bulduk.
Ee, şimdi yani biz birkaç gündür artık görüyoruz ki karşılıklı işte nükleer tesisler vuruluyor, işte petrol tesisleri, doğalgaz tesisleri vuruluyor.
Evet, beşinci gününde galiba bugün.
Tabii bunları görüyoruz.
Evet, maalesef.
Ama hani bir de şey de vardır ya dünyanın genelinde, hani savaşın söylentisi bile ekonomiyi bir gerer.
Evet.
Hepsine baktığımızda şimdiye kadar ekonomi nasıl etkilendi bu geride kalan beş günde? Önce bir geçmişe bakalım ama beş günü nasıl geçirdik? Biraz bir buna bakalım istiyorum.
Hı hı.
E, konjonktürel etki önemli, tabii jeopolitik etki önemli. Çünkü işte doğalgazın, petrolün vesaire olduğu, e, bir taraftan da İsrail'le birlikte acaba Amerika'da savaşa girecek mi, girdi mi, girecek mi tartışmaları da var.
Tabii, tabii.
Böyle hepsine baktığımızda, evet, hep hepsine baktığımızda öncelikli olarak
Tabii savaş şey, dallanıp budaklanacak mı? Bölgesel olacak mı? Belki üçüncü Dünya Savaşı çıkacak mı? Bir sürü şey var.
belki de çıktı diyenler de var üçüncü Dünya Savaşı için.
Evet.
Bu e, geride kalan beş günde ekonomide ne gördük?
Evet. Yani bir defa önce e, savaşa karşı olduğumuzu, e, Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh, e, yurtta barış, cihanda barış e, söyleminden yana olduğumu belirterek başlamak istiyorum.
Hı hı.
Savaş kötü bir şeydir. İnsanlar ölür çünkü. Gerçekleri yok eder. Hiç yani insanoğlundan başka bir e, varlık böyle ordular kurarak, silahlar geliştirerek birbirini öldürmeye çalışmak. Öyle, öyle bir şey var mı? Mesela maymunlar yapıyor mu öyle? Garip bir şey yani. Bence <clears throat> çok, yani ben bir insana zarar veremem insan olarak. Ee, insanlara, herhangi bir insana zarar vere, veren bir insanı da çok insan gözüyle görmem. O yüzden e, toptan karşı olmamız gerekiyor. Bu savaşın tarafı da olmamamız gerektiğini düşünüyorum. Tabii İsrail'in saldırganlığını e, bütün dünyanın bildiği gibi biz de biliyoruz.
Hı hı.
Sebeplerden bir tanesi de o. Ama sonuçta ne olursa olsun hiçbirisinden yana olmamamız gerekiyor. Ekonomi tabii bizim, konum, bizim konumuz.
Evet.
<clears throat> Ekonomi hemen etkileme, hemen etkiledi. E, ne oldu? Petrol fiyatları yükseldi doğal olarak. E, niye petrol fiyatları yükseldi? Çünkü e, dünya petrol ticaretinin yüzde yirmisi Hürmüz, Hürmüz Boğazı'ndan geçiyor ve e, İran'ın Hürmüz Boğazı'nı kapatma ya da e, yani oradaki ticareti etkileme e, gücü var.
Hı hı. Hı hı.
En azından bundan bahsediliyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla petrol fiyatları hemen yükseldi. Altın yükseldi e, doğal olarak bir güvenli liman olarak bütün savaş dönemlerinde olduğu gibi e, altın fiyatları yükseldi ve e, Merkez bankalarının işte bu tam da şey dönemine geldi.
Hı hı.
Borsaları pikte yakaladı, yukarıda yakaladı. Borsalar e, önemli derecede kan kaybetti. E, savaş zaten ekonomiye kan kaybettirir yani bu e, normaldir.
Hı hı.
E, ve merkez bankalarının da faiz indirim dönemlerine tam denk gelmişti. Orada e, muhtemelen bizim Merkez Bankası başta olmak üzere merkez bankalarının faiz indirim sürecini olumsuz etkileyecektir.
Hı hı. Hı hı. Ki yarın F E D var. Bir sonraki günde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var.
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı var.
İki faiz kararı şu an biz hani yakından ilgilenen iki faiz kararı açıklanacak ve bu olumsuz, hani indirim açısından olumsuz diyorsun.
Evet. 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 Yani bizde mesela indirim beklenebilirdi.
Hı hı.
Bizim çünkü bizde çok, çok yüksek faiz var.
Hı hı.
Gerçekten e, yani anlamsız, bence artık anlamsız e, kalmış bir yüksek faiz var. Tamam, evet, faiz yüksek diyorsunuz. Döviz kuru şu anda kontrol altına almış durumdasınız bu yüksek faizle, ama bir taraftan da e, ekonomiye yönelik, yani bu faizle e, işletmeler herhangi bir şey yapamaz.
Evet.
İnsanlar kredi alamaz. Üretim yapamaz. Büyümeyi oldukça olumsuz etkiler. E, diğer taraftan e, çok ciddi bir şekilde bir kesimden e, varlığı, serveti alıp diğer tarafa aktarırsınız. Parası olana. İşte herhangi bir örnek veriyorum hep, on milyon lirası olan ayda dört yüz elli bin lira yaklaşık para kazanıyor.
Evet. Faizden para kazanıyor.
Faizden para kazanıyor.
Hiçbir şey yapmadan.
Asgari ücretli bir asgari ücretli bunu ancak ve ancak arttığını düşünelim asgari ücretin, yine on sekiz ayda kazanabilir.
Hı hı.
Yani bunun bir ay oldu geçti, bir de hani şey diyorlar da faiz nasılsa düşecek falan, hani bir ayda bunu zaten kazanıyorsun, bitti.
Hı hı.
Bir insan on sekiz ay boyunca her gün her gün e, sabah erkenden kalkıyor, işine gidiyor, çalışıyor, trafik çekiyor, bilmem ne yapıyor, sinir, stres.
Bunu kazanıyor. Her ay.
on sekiz ayda e, bir hiç e, parası olanın, on milyon T L'si olanın e, böyle para, paraya bank, bankaya koyuyorsun ve keyif e, çatıp yatıyorsun.
Hı hı.
Bir ay sonra o parayı alıyorsun.
Hı hı.
Çok ciddi bir şey var. E, <clears throat> haksızlık var. Bu anlamda e, bizde faizlerin aşağı gelmesi gerekiyor ama e, bu savaş, e, özellikle petrol fiyatının yükselmesi, biz direkt petrol ithal eden, enerji ithal eden bir ülkeyiz. E, ve petrol fiyatlarının yükselmesi de e, bizim e, enflasyonu yüzde on yükselmesi, petrol fiyatının yaklaşık yüzde on yükseldi.
Hı hı. Yüzde on.
Bir, kalıcı olması halinde enflasyonu bir buçuk puan kadar yukarı çekiyor.
Hı, bir buçuk puan etkiliyor.
Evet.
Ki Bakan Bayraktar da, bölüyorum lafını ama Bakan Bayraktar da bugün yaptığı açıklamada petrol fiyatlarının yukarıya çıkmasını beklediklerini söyledi.
E, bu böyle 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 kalırsa, evet.
Hani bu tabii doğal bir sonuç gibi.
Şimdi buradan daha da yukarı çıkarsa o zaman ona ekleriz işte, bir atıyorum bir yüzde on daha çıkarsa bu sefer üç puan yukarı çekecektik enflasyonu.
Hı hı. Hı hı.
Ki biz enflasyonla mücadele ediyoruz. Ee, şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomi yönetiminin temel e, amacı, temel e, Uyguladığı programın temeli enflasyonla mücadeleye dayanıyor.
Evet.
E, bu özellikle petrol, emtia fiyatlarındaki yükseliş e, buna ciddi darbe vurur. Bu e, mücadeleye ciddi darbe vurur.
Hı hı.
E, faiz indirimlerini de çok ciddi şekilde etkiler, olumsuz etkiler.
Etkiler. Hı hı. Peki yani bu durum bir süre daha sürerse, hani şey de var gerçi tabii biraz hani e, söylenti şeklinde yayılıyor ama İsrail'in bu savaşı iki hafta şeklinde planladığı, bu çatışmaları iki hafta boyunca işte hani finanse edebileceği, idare edebileceği iki haftayı planladığı söyleniyor.
Hı hı.
İki hafta sürdüğünü düşünelim. Daha kalıcı e, zararı olur mu, etkisi olur mu ekonomiye ya da iki haftadan da uzun sürdüğünü düşünelim.
Etki yapar mı? Ee, eğer iki hı.
Hani şimdi çünkü bu sadece bir söylenti. Uzun da sürebilir.
Şöyle eğer hı hı. Ee, eğer iki hafta sürerse iki hafta sonunda bitti diyelim.
Hı hı.
Bana kalırsa şöyle olur. Borsalar bors tabii her şey yerine gelir.
İner mi mesela? Ciddi bir iniş olur mu altında, petrolde?
Yani her şey eski fiyatına geri döner.
Eski fiyatına geri döner. Hı hı.
Herhangi bir şekilde etkilenmemiş gibi. Çünkü ne olur? İsrail işte e, para harcamış olur. İran e, hasar almış olur. E, ciddi insanlar gerçi e, şey olur, e, zarar gördü, ölenler var.
Hı hı. Hı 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 hı.
İran'da özellikle ciddi şekilde hani o onunla kalır. Ama umarız öyledir.
Hı hı.
İki haftaya da ben razıyım. Yani ben gönlüm tabii hemen bitmesinden yana ama e, yani iki hafta sürecekse de yine ben dediğim gibi razıyım.
Hı hı. Hemen bitmesini isteriz.
Benim korkum daha e, uzun vadeli olabil, olma, olması. Ama bugünkü gelişmelerden öyle anlaşılıyor ki özellikle Trump'ın işte e, Kanada'daki liderler toplantısını bırakıp erken dönmesi, İran'la uçakta gazetecilerle konuştu, İran'la e, görüştüklerini e, ima eden e, sözleri öyle anlaşılıyor ki sanki bir e, çözüme doğru gitmeye çalışıyorlar gibi duruyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama şimdi öyle bir şey var ki İran bu nük- nükleer e, zenginleştirme, e, uranyum zenginleştirmeye devam ediyor. Yani oranın, onların kırmızı çizgisi bu.
Hı hı.
Trump da diyor ki tamamen barış olacaksa bu işten tamamen vazgeçeceksin.
Hı hı.
Onun da kırmızı çizgisi o.
Hı hı.
Bakalım yani kim kırılacak?
İran'da son açıklama dün e, şu yöndeydi. Biz nükleer silah üretmek gibi bir gayemiz yok. Ama hani nükleer enerji erişimimizi de engellemeyin minvalinde bir açıklaması vardı.
İran hep öyle söylüyor zaten.
Ama hani arka planda anladığım kadarıyla hani genel dünyadaki hani genel şeyde hep acaba nükleer silah mı taşıyor?
Hı hı.
İran hep öyle söylüyor zaten. Yani ben e, burada amacım enerji üretmektir diye. E, ama İsrail ve Amerika'da ki e, nükleer silaha sahip olan ülkeler bunlar aynı zamanda.
Evet.
Kendilerinin var yani.
Evet. Evet.
Ama benim var ama senin olmasın diyor.
Başkasının olmaz.
Yani öyle bir, çünkü dünyanın artık e, kralı benim, jandarması benim şeklinde olduğu için tek kutuplu dünyada. Ama bir taraftan da tabii o son dönemde Çin e, gelişti.
Hı hı.
Yani bu yeni dünya düzeni, o Sovyetler Birliği yıkıldıktan sonraki e, yeni dünya düzeninin e, geliştirdiği e, Amerika'ya karşı, bu dünyanın sahiplerine karşı rakip olarak e, geliştirdiği Çin ve bir taraftan da tabii e, Sovyet kadar gücü olmasa da Rusya var. Bunların hoşuna gitmiyor bu süreç. Ama e, Amerika e, hala ben bu dünyanın e, jandarmasıyım, ben bu dünyanın sahibiyim, ben istediğimi yaparım. Özellikle e, buralarda, Orta Doğu'da özellikle benim istediğim olur e, modunda. E, tabii yani bir takım e, işte projelerden falan da bahsediliyor. Büyük Orta Doğu projesi şu bu falan, umarız doğru değildir. Çünkü öyle olursa ucu Türkiye'ye dokunuyor. E, bu Amerika zorlayacaktır İran'ı. İran'da hani bakacağız İran'ın ne kadar gücü var gerçekten.
Hı hı.
Ama kişisel olarak benim şimdiye kadar İran'ın söyledikleri ve yaptıklarına bakılırsa İran çok fazla gücü olduğunu düşünmüyorum ve çok fazla dayanacağını da düşünmüyorum.
Düşünmüyoruz.
O yüzden e, barışa yanaşabilir, evet.
Bir yerde anlaşma sağlanacaktır. Anlaşma sağlan.
O yüzden öyle olunca her şey geriye döner diye düşünüyorum.
Hı hı. Tabii en önemlisi yani.
Yani petrol fiyatları, altın fiyatları, borsalar hepsi e, bir şekilde geri döner diye düşünüyorum.
Hepsi bir şekilde geriye dönecektir.
Bu barış olur olmaz.
Hı hı.
Şu anda zaten yavaş yavaş e, onu fiyatlamaya başladılar. Tabii bizim borsa çok fazla.
Barışın fiyatlanmaya başladı. Barış fiyatlanmaya başladı mı?
Yani <clears throat> en azından şöyle, uzun süreli savaş olacak da yıkım olacak şeklinde bir fiyatlama yok.
Ha. Yani bir Rusya-Ukrayna savaşı gibi yıllara yayılan bir çatışma beklenmiyor piyasadan. Daha kısa sürede sonuca varacak, çatışmaların duracağı düşünülüyor.
E, e, varacağı evet. Yani tersi düşünülseydi, çok daha felaket senaryosunu düşünürsek, yani İran e, ve İsrail durmayacak, bu silahlar, füzeler e, çeşitlenerek artacak, ağırla şid, çatışmalar şiddetlenerek sürecek şeklinde olsaydı eğer, bugünkü fiyatlamalar olmazdı.
Hı hı.
E, daha çok, daha yüksek olurdu.
Hı. Daha yüksek olurdu.
Evet, daha yüksek olurdu.
Hı. Peki.
O yüzden e, durmuş durumda şu anda. Hem hem altına talep, borsalardaki kan kaybı e, ve petrol fiyatlarındaki yükseliş şu anda biraz hani bekle gör pozisyonuna geçmiş durumda.
Hı hı. Hı hı. Biraz daha bek ilk tepki verildi ama şimdi biraz daha bekleniyor sonuç ne olacak diye.
Evet. Bence barışı, yani bu büyük bir ihtimalle artık e, barışırlar diye düşünüyorlar ama bu ters olursa konuştuklarımızın hepsi çöpe gider.
Evet, tekrar yeniden bir yükselme.
O zaman altın ne olur, petrol ne olur, borsalar ne olur? E, gerçekten e, tahmin etmek bile zor.
Hı hı. Yaşayıp, <laughs> yaşayıp göreceğiz maalesef, gerçekten böyle bir düzendeyiz şu anda.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.